Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Nazım haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Nazım haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan Ve mis gibi koktuysan Lazım haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan Ve tertemiz olduysan Lazım haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen Alkışla Saçlarını kuruttuysan İçini kuruttuysan Nazım haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Nazım haydi şimdi uykuya